Resepsiyon?
Merhaba, ben 305 numaradan arıyorum koca ayı.
Ha evet Koca Bey, buyurun.
Benim odamdaki klima çalışmıyor. Bir daha düştü, düşecek bu benim tepeme düşecek diye ben korkuyorum.
Klimanız düşecek, anladım. Bugün teknik elemanımız izinliydi ama...
Reyhan gelsin, Reyhan yapıyor.
Reyhan Hanım, tamam hemen yönlendiriyorum. Tamam hemen geliyor.
Ah koca ayı bey, sen bu klimayı açayım derken hangi tuşuna nerelerini bastın acaba da çalışmıyor acaba bu?
Ya neresine basacağım? Her zamanki tuşuna bastım. Reyhan başka nereye basacağım ki sanki?
Tamam ben şimdi halledeceğim onu. Bunun burasına bir tane delik açmak lazım. Çiviyle tutturacağım ben, düşmez, korkma, merak etme, tamam mı?
Sallanıyor sallanıyor, çok sallanıyor.
Tamam, ben şimdi şuradan bir tane delik açacağım, sen hiç merak etme.
Sallanıyor, sallanmasın.
Ay ne güzel bir romanmış bu. Ay bu ne gürültü canım? Aa, ah, ah, ay ne oldu? Ay, tüh, tüh, ay, tüh, ne oluyor ayol? Aa! Yan taraftaki otelden de bıktım, inşaatından da bıktım, her şeyden bıktım. Şimdi arayıp şikayetçi olacağım.
Öyle mi oldu Barbie Hanım? Ay çok kusura bakmayın, çok özür dileriz. Küçük bir tamirat sorunu oldu galiba. O yüzden bir aksilik olmuş. Tabii tabii ben kendilerini uyaracağım bu konuyla ilgili. Tekrar tekrar kusura bakmayın efendim. Siz bizim çok değerli bir komşumuzsunuz. Tabii iyi günler, iyi günler. Reyhan klima tamiri diye gittin. Ne yaptın acaba? Gidip şuna bir bakayım.
Olmadı mı bu da?
Amma da sertmiş koca ayı, olmuyor bu ya.
Ben açarım Reyhan, sen tamir etmeye devam et. Bir saniye.
Reyhan! Reyhan!
Ha ne?
Barbie Hanım aradı yan duvardaki evi.
Ana!
Ne oldu?
Ana, öteki evin duvarına girdik. Koca ayı Ümit Hanım, öteki evin duvarına girdik, fazla girmişiz ya.
Nasıl becerdin Reyhan bunu ya?
Geri de çıkmıyor bu.
Nasıl çıkmıyor? Reyhan kadın şikayet etti. Kadın kitap okurken.
Sen duymuyorum şu an.
Kadın diyorum kitap okurken kafasına kumlar dökülmüş. Tam senin yan duvarındaki ev onun evi diyorum. Reyhan ne yapıyor? Tamam bırak bırak.
Matkabı çıkarmaya çalışıyorum, geri sardım. Aa, üstüme iyilik sağlık, inanamıyorum. <laughs> Ay o da ne düşen. Aa! Şu halime bakın, her yerim toz içinde kaldı. Evimi deldikleri yetmiyormuş gibi bir de matkabın ucunu kafama atıyorlar. Siz şimdi görürsünüz gününüzü. Ana. Bunun ucu yok. Dur bakayım sen.
Hey! Hey! Ana bir şey de görünmüyor ki ya. Kimsecikler yok mu orada? Alo! Hey komşu! Kimse var mı? Hey! Matkabın ucunu atıverin hele. Bak bak şu delikten. Şu bak şu elimde görmüş olduğunuz matkabın ucu benim duvarımda açılan delikten kafamın üstüne düştü. Sizin bunu aklınız alıyor mu acaba hanımefendi?
Yok almıyor hanımefendi, Barbie Hanım. Ya kusura bakmayın, gerçekten çok kusura bakmayın efendim. Küçük bir teknik arıza çıktı. Ve onunla ilgilenirken demek ki böyle bir aksaklık oldu. Hiç merak etmeyin.
Nasıl böyle bir aksaklık olabilir? Benim evimin duvarının delinmesi ne demek acaba, ne demek? Çabuk beni bunu her kim yaptıysa ona götürün. Kendim hesap soracağım.
Barbie Hanım, ben kendisiyle konuşurdum. Barbie Hanım. Eyvah, bütün oteli karıştıracak. Hemen gidip peşinden gitmeliyim. Barbie Hanım bekleyin.
Hey bak bak şuradan.
Öyle mi? Bunu sen benim evime nasıl atarsın?
Koca sen de bağır bak. Nasıl sen benim evimin duvarına delik açarsın?
Sen kimsin? Ha evet, bunu arıyordum.
He? Ben şimdi ne yapayım?
Sağ ol, Allah razı olsun, getirmişsin.
Nereye gideyim? Kime şikayetçi olayım? Seni var ya sürüm sürüm süründüreceğim. Sen bunu bana nasıl yaparsın?
Bir bak dur canım ana. Dur dur üstüme gelme, bir dakika bir dakika.
Bir de bozuk evimin duvarından böyle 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 pullar kumlar döküldü. Üstüne yetmezmiş gibi bir de bu matkap ucuna düşürüyorsun. Ben şimdi gidiyorum en yetkili yere bu oteli şikayet ediyorum.
Oo, çok sertti ya. Reyhan niye böyle oldu ya?
Valla ben de bileyim hangi kadın beni kendime getirdi yalnız. Şöyle bir silkeledim, kendime geldim.
Sorma sorma.
Aa, duvarda da delik açıldı, hiç çizbileyim an.
Teknik geldiğinde yapar herhalde canım.
Ha yapıverirler ya, bir de yama koyarlar oraya, bir şey olmaz. Neyse klima da oldu zaten.
Ha oldu mu?
Hadi oldu oldu, hadi iyi günler, görüşürüz.
Ha iyi o zaman, iyi oldu bak, o iyi oldu ha.
Hadi bakalım.
Klima önemli. Üşüdüm ya. Ama Reyhan çok deldi ya. Çok deldi çok. Ondan öyle oldu. Çok deldi.